Evet sevgili dostlar. Salı pazarı, Foça. Turistik bir yer. Foça'ya geldim de bir pazar yerini bir görüntü alayım dedim arkadaşlar. Avokadolar, deniz börülcesi, yeşillikler arkadaşlar. Sarmalar, çilek, meyve çeşitleri.
İhale indirdi, halden aldı, geri getirdi buraya.
Zeytinciler Kralı Esat. Foça'da da yakaladım seni. Ne haber? Nasıl durum? İyisin. Hadi hayırlı işler. Sağ ol. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Abi fotoğraf beş milyon lira.
Tamam, canın sağ olsun senin, eyvallah. Eyvallah, hayırlı işler kardeşim.
Bizi de çek dayı.
Çekiyorum hocam, çekmem mi?
Çek, kampanya var.
Abi beni de çek abi.
Eyvallah.
Biz buradayız.
Çektim hocam temin.
Kaliteli tezgah burası.
Temin çektim kardeşim benim. Eyvallah.
Foça'nın gözde tezgahı. Muz, çilek, karpuz düştü.
Hocam hoş geldin hocam.
Ne yapıyorsun?
Hocam çekimlerle bizi görecek mi hocam?
Ulan. <laughs>
Allah! Baba canlı yayında mıyız baba?
Aynen.
Ne yapıyorsun dayı? Hoş geldin.
Allah razı olsun. Nasıl durum?
İyi çok şükür. Parçalı bulutlu ilerliyor. Sen ne yapıyorsun hocam?
E, yoksun orada.
Geleceğim abi. Şeydeydim, Costa Rica'daydım. Tatilde. Şimdi bundan sonra vizyondayım.
Ulan vay.
Yarın oradayım. Bütün sevenlerime buradan selam söylüyorum.
Hadi kolay gelsin. <laughs> Görüşürüz.
Fragman bitti, yarın film başlıyor.
Brezilya'dasın değil mi? Brezilya'daydın.
Brezilya aynen.
Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar.
Evet evet buradayız buradayız.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, buradayız.
Arkadaşlar çok bol çeşit var. Foça pazarı. Allah yolunuz düşerse buraya gelin arkadaşlar. Rengarenk. Bakar mısınız şu meyvelere? Fiyatlara bakmayın yalnız arkadaşlar.
Kamerayı salla gözlük.
Tamam Magi.
Ayakta yiyorsun ayakta.
Kamerayı salla. Abi onu çek onu, abi onu çek onu onu. Portakalcıyı çek.
Bak bak abi.
Gel bakalım.
Hello hello.
Hello. Hayırlı işler.
Nereye gidiyor? Gel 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 bakalım.
Geldik hocam.
Al bakalım nereye gidiyorsun?
Nasıl durum?
İyi abi on numara. Bak çilek var, çağla var, erik var, muz var.
Hay. Hayırlı işler. Eyvallah. Arkadaşlar vallahi pazarda herkes tanıdık. Yeni Foça'yı çekmiştim. İlk defa çekiyorum Foça pazarını. Daha bereketli ve daha büyük sanki.
Abi beni de çeker misin?
Çekmem mi hocam? Çekmem mi? Pardon.
Şey şey.
Eyvallah, hayırlı işler hocam.
Vay garanti bizde de. Vay bizde olur ama var.
Vallahi çeşit bol ama fazla da kalabalık yok arkadaşlar. Hayırlı işler hocam. Hadi hayırlı işler hocam.
Yasak yasak.
Eyvallah.
Bundan daha düzgünü var mı? Allah bolluk vermesin. Bak bolluk olmaya başladı yine. Kalem gibi çilekleri beğenmemeye başladık.
Evet, ayvalar, karpuzlar çıktı arkadaşlar.
Ye abi.
Harika.
Evet hocam, hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Çekmez miyiz? Gel yanaş hocam. Yanaş. Çekmem mi ablacığım? El salla kameraya. Eyvallah. <laughs> Hayırlı işler. Hayır. Yılmaz.
Ne yapıyorsun ya?
Ben demin önden geçtim ben senin orada, görmedin ha. Ne haber? Nasıl durum?
İyidir vallahi.
Ya Foça'ya geldim de bir çekeyim dedim ben.
Göçmenoğlu T V. Yaz Göçmenoğlu T V YouTube. Küçük, küçük harflerle Göçmenoğlu T V. Baksana Yılmaz fenomen oldu. Hayırlı işler hocam. Rastgele hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz hocam? Bal mı? Oh aslanım be.
Evet, Karakovan balı efendim.
Vallahi bravo.
Bir ağzımız tatlansın, hoş geldiniz. Şöyle buyurun lütfen.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aleykümselam.
Ne haber kardeşim?
Hadi hayırlı işler biraderim, çok güzel.
Şifa olsun efendim.
Allah işi rast getirsin.
Amin. İnşallah.
Arkadaşlar vallahi her taraf bildiğin gibi değil. Buldun mu? Buldun mu? Tamam. Yılmaz hayırlı işler. Evet, çeşit bol ama evet arkadaşlar alışveriş yapan çok az. Enginarlar. Şöyle çanak enginarlar. Tam zamanı şimdi. Hayırlı işler hocam.
Sağ olun.
Burada da peynir reyonları var arkadaşlar. Yumurta, et, tavuk. Pazarın içinde yüz lira ee, çilek. Burada altmış lira bakın arkadaşlar. Gezmek gerekiyor. Fiyatları sormak gerekir. Burada da kıyafet, kuru yemişçiler.
Üç renkli demek.
Burada bakın bijutacılar var arkadaşlar.
Diğerleri de yüz yirmi ile yüz elli, yüz altmış o şekilde yüz kırk.
Burada yufkacılar. Evet, lezzet kuşağımız devam ediyor. Foça Salı Pazarı. Evet, Fokai'nin çiçekleri. Bakar mısınız arkadaşlar? Tam değirmen, rüzgar yel değirmenine çıkarken Foça'nın güzellikleri arkadaşlar. Bakar mısınız şuraya? Papatyalar açmış. Dağ laleleri, yaban laleleri çıktı. Artık doğa uyanıyor. yirmi iki Nisan bugün. Yarın yirmi üç Nisan Ulusal ve Çocuk Egemenlik, Egemenlik Bayramı. Bakar mısınız şu güzelliklere ya? Sarısı ayrı güzel papatyanın. Sarısı beyaz olan ayrı güzel. Ciao, ciao. Bu da yel değirmenin arka taraftan görünüşü. Bakar mısınız dedim ya, doğa uyandı. Yaz geliyor. Foça'nın güzellikleri.
Evet sevgili dostlar. Salı günü Foça Pazarı. Yolum düştü, uğradım. Hakikaten dedim ya, çok büyük bir pazar. Yolunuz düşerse muhakkak bu güzel Fokai'ye, Foça'ya uğrayın pazara salı günü. Şu manzarayı size bir yel değirmenlerinin oradan şöyle bir çekeyim dedim arkadaşlar. Hakikaten dedim ya, dokusu bozulmamış. Narin, ender kalan yerlerden arkadaşlar. Efsane bir yer. Fevkaladenin fevkinde. Muazzam yel değirmeni. Rüzgarın kalbinin attığı yer burası arkadaşlar. Aşıklar mekanı. Aşıklar yerleşkesi Foça, PHOKAİ. Sağlığınıza çok dikkat edin. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Göçmenoğlu T V. Ciao, ciao.